Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada Türkiye'de toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkıyla ifade özgürlüğünün anayasal güvence altında olduğunun altı çizildi. Güvenlik güçlerinin bugüne kadar her olayda olduğu gibi bundan sonra da kanunların verdiği yetkiyle görev ve sorumluluklarını yerine getirmeye devam edeceğine dikkati çekilen açıklamada, üniversite dışından ve terör örgütü iltisaklı çevrelerin olaylara sızma ve kışkırtma girişimleri tespit edilmiş olup, protesto hakkını aşan bu yasa dışı eylemlere karşı kanunlarımız çerçevesinde gerekli ve orantılı önlemler alınmaktadır ifadelerine yer verildi. Açıklamada yakın dönemde gelişmiş demokrasi olarak adlandırılan pek çok ülkede yönetimler aleyhine yapılan en küçük itirazlarda dahi masum ve sivil vatandaşlara karşı uygulanan orantısız şiddet olaylarının halen hafızalarda olduğu belirtildi. Türkiye'ye demokrasi ve hukuk dersi vermeye kalkanlara aynaya bakmaları tavsiye edilirken, Türkiye'nin iç işlerine müdahale etmeye kalkışmak kimsenin haddi değildir denildi.